Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Dünkü videoda sizinle bu çiçekleri birer birer seçmiştik. Yapacağımız aranjman için. Kanalıma girip bir önceki videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendi boyamış olduğum bu kupaya güzel bir aranjman yapmaya çalışacağız. Yani ilk defa böyle bir şey deneyimleyeceğim. Nasıl olacak? Ben de merak içerisindeyim. Dünkü videoda açıklamalar kısmında çiçeklerin isimlerini de teker teker yazmıştım. Oradan ulaşabilirsiniz isimlerine arkadaşlar. Bu arada ben saksımın dibine biraz şöyle göstereyim hemen. Lav taşı koydum. Drenajı sağlaması için. Ve bu kupamın, yani saksımın altında deldim. Dünkü videoya yine giderseniz orada görebilirsiniz arkadaşlar tüm detayları. Şöyle ben çiçeklerimi yerleştirmeye başlıyorum. Böyle Korelilerin, Uzak Doğuluların aranjmanları olur ya, böyle sıkışık sıkışık. Öyle bir şey yapmaya çalışacağım. <laughs> Bilmiyorum becerebilir miyim? Çünkü hiç yapmadım dediğim gibi. Bunu oraya ekmek istemiyorum ya bunu. Bu tarafa ekmek istemedim. Ve köküne de zarar vermiş oldum ama bu tarafa ekmek istiyorum. Buradan görünsün istiyorum çünkü. Evet. Şimdi hangisini? Şunu alalım. Yine şurada bir delik açalım. Bunlar çelik arkadaşlar. Yavru ayırdım. Bunlar zamanla kökleneceklerdir. Zaten en az 15-20 gün hiç sulamayacağım bunu. O süre zarfında köklenme başlayacaktır zaten. Karanlık mı oluyor anlamıyorum ki. Bir de bu var.
Bunun şu yaprağını koparsam mı ya da kalsın ya. Ya da koparayım. Kök için yer açılsın. Şöyle göstereyim. Güzelce kopardım. Oradan da bebek verecektir. Onu da yatırırız. Gördüğünüz gibi bak buraları biraz kurumuş yaraları. Dün ekmiş olsaydım hastalanma ihtimali çok yüksekti. Ya hiç benzemiyor, hiç olmuyor ama bana mı öyle <laughs> geliyor? Bende mi bir sorun var? Şuraya da kaktüsümü koyalım. Kaktüsü peçeteyle tutacağım arkadaşlar. Bana şöyle sıkıntı çıkarmasın sonrasında. Biraz daha açalım orayı. Şöyle kaşık yardımıyla. Evet. Bunun da bak üstünde görüyorsunuz ne biçim dikenleri. Bir dokununca minik minik ama kaşıntıdan insan mahvoluyor. Oluyor mu sizce? Kaktüsü ekleyince sanki biraz bir havası değişti arkadaşlar şimdi. Doğruya doğru yani. Şöyle toprağıma ekledim. Ay çok zor bir çekim oluyor benim için. Sürekli kadrajı kaydırıyorum, kusura bakmayın. Yani ilk defa <laughs> hem ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Hem de bu kadar minik bir şeye ilk defa bir şey ekiyorum. Kaktüse değdik, evet. Geçmiş olsun. En zoru da bunları yerleştirmek. Şöyle şunun alt yapraklarını alacağım. Çünkü toprağa girecek oralar. Bunları da atarız bir saksının dibine, çoğalırlar. Bakın arkadaşlar, fark ettiniz mi? Altındaki yaprakları seyrekti. Ben aldığımda böyle seyrek seyrekti. Aldıktan sonra görüyorsunuz. Bizim evde büyüyen kısmı böyle. Hadi bakalım. Onu da şuraya yerleştirelim. Kalan yapraklarını da dökmeden yerleştirebilirsek süper olacak.
Oldu sanki, tipe bak. Oluyor mu? Ay oluyor, evet. Evet. Şimdi sıra bunda. Bu da güzel bir crassula. Bunu da nereye iliştirelim? Buraya. Evet, senin de yeni yerin hayırlı olsun güzel kız. Aşağıya doğru da sarkıyorsun ama inşallah bir şey olmaz. Şimdi prenses çamındayız. Prenses çamını ekebilmek için şuraya bir yer açıyorum. Şuradaki boşluğa yakutumuzu ekeceğim. Evet. <laughs> Havada kaldı. Ama sarkacaktır zamanla şu şekilde. Da biraz yatıralım. Evet. Diğer prensesi şimdi buraya mı eksek? Yoksa şuraya mı? Bence buraya. Arkadan da güzel görünsün aranjmanımız çünkü. Şu köşeye. Evet. Prenses kızımızı koyduk. Ay benim için çektiğim en zor video oldu arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz tek elle çekim yapmak çok zor. Burada tripod sabitleyeceğim bir yer de yok balkonda. O yüzden böyle sıkıntılar yaşadım. Ama siz yönteme ve <laughs> sonuca odaklanın. Çekim esnasındaki minik sıkıntıları görmezden gelin bu seferlik. Bir dahaki sefere daha profesyonel çalışmaya çalışacağım.
Şöyle kaşıkla arasını dolduralım. Evet, sonuç bu. Görüyorsunuz. Şöyle tam olarak göstereyim. Kupayla birlikte. Ya ben bayıldım. Gerçekten bu kadar güzel olacağını da hayal etmiyordum. Bu taraf da güzel oldu şöyle yakut sarkınca. Bir de bunların büyüyüp coşup daha da saksıyı doldurduğunu düşünün. Yani ben bayıldım, tek kelimeyle bayıldım. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani evinizde böyle eski kupalar varsa, ojeleriniz olur, herhangi bir boya olur. Üzerini bu şekilde boyayıp bir desen verip içine de böyle tatlı aranjmanlar yapabilirsiniz. İlla sukulent olmasına da gerek yok. Başka bir bitki de olabilir tabii ki. Biraz kötü çekimler yapmış olabilirim. Ama şu an hiç takılmıyorum buna. Çünkü sonuç harika oldu. Yani ne diyebilirim ki? <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Daha daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Çiçekle kalın. <laughs> Mutlu pazarlar.